Sana yumuşak olman, açık olman, kırılganlığını göstermen öğretildi. Tatlı sloganlarla yumuşak kenarları olan bir yalan satıldı sana. Onun koruyucusu ol, sağlayıcısı ol, huzuru ol. Dediler ki kadınlar iyi bir erkek ister. Dinleyen, hisseden, hizmet eden bir adam. Ama işte şimdi buradasın. Kafası karışmış, terk edilmiş, görmezden gelinmiş. Daha önce sana hayranlıkla sarılan o kadın, şimdi kendisini geri aramayan adam için heyecanlanıyor. Ve derinlerde bir yerde hissediyorsun bunu. İhanetin o kaşıntısı. Sessiz bir ses diyor ki, sana öğrettikleri hiçbir şey işe yaramıyor. Çünkü işe yaramıyor. Gerçek dünyada değil. Calvin Reid hala Arzu'nun Disney versiyonuna inanan erkekler için kadın büyüsü yazmadı. Onu yanmış, oyuna getirilmiş, hayal kırıklığına uğramış, tükenmiş erkekler için yazdı. Artık rol yapmayı bırakmaya ve oyunun gerçekte nasıl oynandığını görmeye hazır olanlar için. Çünkü erkeklerin yüksek sesle söylemesine izin verilmeyen bir gerçek var. Kadınlar iyiliğe aşık olmaz. Çekime aşık olurlar. Güce, varoluşa, hakimiyete. Ne kibarlığa, ne uzlaşmaya, ne de duygularına. Kadının hayalini kurduğu adam, onu yücelten değil, alkışına ihtiyaç duymadan dimdik duran adamdır. Sana kovalamayı öğrettiler. Değerini ispatlaman gerektiğini. Ama kovalamaya başladığın an kutupluluğu tersine çevirirsin. Gerilimi öldürürsün. Bir sinyal gönderirsin. Senin altındayım. Bu yüzden seni kovalıyorum. Reid bunu acımasızca netleştirir. Asla kovalama. Çünkü bir kez kovalamaya başladığında artık ödül sen değilsin. Sen köpek yavrususun. Ve kadınlar köpek yavrularıyla sevişmez. Onları sever, okşar, sonra da sıkılırlar ve onlara sevgi göstermeyen kurda yönelirler. Çünkü o kurt sadece kendi gerçeğiyle var olarak sevgiye sahip olur. İşte dönüşüm burada başlar. Kadınlar yalvaran erkeklere değil, inşa eden erkeklere çekilir. Onun sana ihtiyaç duymasını mı istiyorsun? O zaman onun sana ihtiyacın olmadığını göster. Çekim merkezi olacak bir hayat inşa et. Kadını içine çeken bir manyetik alan yarat. Çiçek verdiğin için değil, ona sessizlik, amaç, yön, öngörülemezlik verdiğin için senin etrafında dönsün.
Hala çabayla onu kazanabileceğini sanıyorsun. Ama kadınlar çabaya değil, enerjiye aşık olur. Gözünü bile kırpmadan arkasını dönebilen adamdır unutulmaz olan. Kadınlar kelimelere değil, enerjiye güvenir. Calvin Reed'in söylediği gibi, kadınlar açıklamaları değil, enerjiyi takip eder. Ve senin enerjin "lütfen beni seç" diye bağırdığında hayranlık değil, tiksinti duyar. Çünkü ihtiyaç biyolojik olarak itici gelir. Senin onayına ihtiyacım var. Beni tamamlamanı istiyorum. Bu sevgi değildir. Bu bağımlılıktır. Ve kadınlar bu farkı içgüdüsel olarak bilir. Bir erkek onu yücelttiğinde gözünde erkeklikten düşer. Çünkü ona en çok ihtiyaç duyduğu şeyi, duygusal hakimiyeti verir ve bu gücü verdiğinde ona ait olursun. Ama umduğun şekilde değil. Onun yönetmesi, katlanması ve şekillendirmesi gereken biri olursun. İşte acı ironi burada başlar. Kadın o güce sahip olduğunda kendini güvende hissetmez. Yük altında hisseder. Çünkü hiçbir kadın ilişkide erkek olmak istemez. Yani çözüm ne? Bu tokat gibi gerçeklerle ne yapacaksın? Onları reddetmeye mi devam edeceksin? Yoksa kabul mü edeceksin? Artık onay peşinde koşmayı bırakmanın zamanı geldi. Artık yaralarınla liderlik etmeyi bırak. Artık sevgiyi dilenerek kabul görmeye çalışmayı bırak. Kadınlarda bulmaya çalıştığın şeyi önce kendinde bulmayı öğren. Ve sonunda öyle bir adam ol ki onu değerli hissettirmek için kadına ihtiyacın olmasın. İnşa et, keskinleş, genişle. Öyle bir çekim alanı oluştur ki bu alan misyonla, hareketle, tutkuyla o kadar dolu olsun ki kadınlar sadece yanında olmak istemesin. Senin inşa ettiğin dünyanın bir parçası olmak istesin. Ve bunu istemelerinin sebebi senin bunu talep etmen değil, etmediğin içindir. Onlara gösterdiğin şey şu olur: Benim onayım ilişkiden değil, sonuçlardan gelir. Vizyonumdan, netliğimden gelir. İlgi değil, istikamet ararım. İşte Calvin Reed'in suratına çarptığı rahatsız edici gerçek budur. Aşk acının çoğu kadının seni terk etmesinden değil, onun dışında bir hayatın olmadığını fark ettiğinde başlar. Kimliğini onun seni istemesine bağladığında.
Ve o gittiğinde senin benliğin de onunla birlikte gitmiş olur. Bu onun suçu değil, bu senin tercihindi. Çünkü sen onu güneş yaptın ama kendin gökyüzü olmayı unuttun. Ama işte bu acının içinde bir güzellik var. Artık biliyorsun, artık görüyorsun, artık bir seçeneğin var. Rol yapmayı bırakmak, özür dilemekten vazgeçmek, gücünü kadınlara birkaç sevgi kırıntısı uğruna teslim etmeyi durdurmak. Ve işte çoğu erkeğin asla ulaşamadığı son gerçek. Çünkü ya kadınları suçlamaya çok meyilliler ya da kırgınlıklarında kaybolmuşlar. Kadınlar problem değil, senin onlar hakkındaki illüzyonun problem. Çünkü bir kadının seni tamamlamasına ihtiyaç duymayı bıraktığın anda aslında tamamlanırsın. Ruhani masallarda değil, gerçeğin, ateşin içinde pişmiş haliyle. Merkezini geri kazandığında, varlığınla kopmadan geri çekildiğinde, açıklamaya ihtiyaç duymadan liderlik ettiğinde, hayır, suçluluk duymadan, evet, korkmadan söylediğinde tehlikeli olursun. Ama bu tehlike pervasızlık değildir. Zulüm hiç değildir. Bu seni kimsenin sahip olamayacağı kadar özgür kılan tehlikedir. Ve işte çağrın, kardeşim, kadınlardan nefret etmeye değil, onları manipüle etmeye değil, kendi hayallerinin seni nasıl manipüle ettiğini görmeye davet. Kendi değerini onların ellerine bırakmayı bırak ve sonra o eller seni hayal kırıklığına uğrattığında neden boş hissettiğini merak etme. Kadın Büyüsü kitabını oku. Bu bir tavlama kılavuzu değil. Bu bir savaş haritası. Psikolojik egemenliğe giden bir plan. Ve sonra yaşa. Peşinden koşmayan bir adam gibi yürü. Sessizlikten korkmayan bir adam gibi konuş. Aşkı dilenmeden seven bir adam gibi sev. İşte o zaman unutulmaz olursun. İşte o zaman oyun biter. Çünkü seçilmeye ihtiyaç duymayan adam, kadının asla unutamayacağı adamdır.
Ve işte kardeşim, bu oyunu kazanmanın yoludur. Eğer bu video gözlerini açtıysa ya da içinde bir şeyleri harekete geçirdiyse, kanala destek olmak için açıklamadaki linke göz atabilirsin. Desteğin bizim için çok değerli. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutma. Bu mesajın gerçekten ihtiyacı olanlara ulaşmasına yardımcı oluyorsun.